Ben burada Colt'ta çok iyiyim.
Hep bir sus. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bir dakika.
Bir de
Arka plandaki
Bugün Minecraft oynuyoruz ama biraz farklı şekilde. Her 10 dakikada
unuttun mu?
arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Ben de Brawl Stars oynuyorum.
Onun telefonu da bu.
Evet.
Tipe bak. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ah.
Buna benziyor lan bu.
<laughs>
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Erkan bana bir tutacak falan getir mi? Tutacak. Tutacak getir.
Tutacak mı?
Tutacak.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Önceki tutacağı getirsene şurada. Kolye falan getir.
Nerede kolye ya?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte daha önce oynamadığım bir seri çekeceğim.
Nerede ya? Kerem.
Lan krem krem.
Nerede?
Arkadaşlar ne çeksem
İşte al.
oyunu bitirmeye çalışacağım.
Getirdim.
Ama değişik bir modda.
Neyse. Ben
Hardcore modda arkadaşlar. Bir dakika hemen bir alayım ben şunu. Bakma bir sen de. Bir şey yapmam gerekiyor. Önemli bir şey. Çekiyordum hala. Sadece olacak.
Brawl Stars'ta iyiyim ama Colt'la iyiyim. İkincide ne varmış? Oo.
Ama arkadaşlar başka bir seri. Şimdiki serimiz
Oyunda zaten yeni karakter
tabii ki de silah modu.
modu.
Giriyoruz.
Sonic modu kötü ama. Ne? Sonic modu kötü. Hiç böyle Sonic çıkartmıyor.
Evet. Vazelin çıkartıyor. <laughs> Şaka.
Mesela bir şeye dönüşmek istiyoruz, dönüşemiyoruz.
Başladık. O lan elimde silah var. Of.
Vay. Çok güzel.
Evet arkadaşlar başladık. Çok hızlı başladık.
Ben
Elimde şu anlık AK olması yeterli. Arkadaşlar. Vazelin.
lan onu beni sokma.
Erkan iyi misin? <laughs> Kalpten gidiyor. Oha canlarıma bak.
Oha. Yuh.
Tuttum.
Aa.
Kazalım kas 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 kas. Bir sürü silahımız var.
Gas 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 gas.
Bir sürü silahımız var.
Na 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 na.
Bir sürü silahımız var. Oduna gerek yok.
Kim tutar seni dünyama?
Kazdım.
Görüşürüz şapşikler.
Ay şapşik.
Alın alın topu, gol atın. Gol. Oo.
Arkadaşlar bu videoya
Benim sayemde hepsi.
10 milyon like gelirse Ali Mecit'le birlikte Brawl Stars oynadığım bu video gelecek.
Oo. Gizemli çıkardım.
Oha! Bir dakika, bunu çekmem gerekiyor. Aç bakalım.
Lan.
Lan bok çıktı, açma. <laughs> Bok çıktı. Görmelerine gerek yok. Onu herkes görüyordur bazen.
Aa.
Arkadaşlar silahım işe yarıyor mu merak ediyorum. O yüzden bir şey deneyeceğim.
Lan.
Hey tavukçuk. Oo!
Oo. Tek atıyor adam.
Çok güzel. Tamam, o zaman biz bundan bir madene inelim. Değil mi?
Ha?
Değil mi? Bir madene inelim.
Ne videosu çekecektik biz? Sonra? Sonra.
Bu Brawl Stars videosu.
Ha tamam.
İstersen şöyle bir şey yapalım.
Şimdi
Ben bu moddan sıkıldım. Çıkayım, Brawl Stars'a gireyim.
evet.
Brawl Stars videosu çekelim.
Bir saniye, kendimiz takım olalım mı?
Zaten.
Ben arkadaş yerine gidiyorum.
Sen bana varsın ki.
Ben de yeni bu.
Eklenmiştik değil mi yani? Hatırladığıma göre.
Sen güncelledin mi onu?
Güncelledim.
He ama niye böyle gözükmüyor?
Sen güncellememişsin.
Ben güncelledim.
Hediye gelmiş.
Gidiyor. Şuradan ben aldım.
O hediye değil oğlum.
Giving Cupid
Buradan
Ben girdim.
core.
Ben güncelledim. Oğlum neyini alayım?
ne?
Aa, aldım.
Mega kutu nasıl açabiliyorsun?
Bakalım kaç yazacak? 3.
Karakter çıkartır mı?
Çıkartmaz. Alexander'a gönderdim.
Evet.
Too pretty for pain.
Selam.
Selam ama bir saniye.
Bu Frank bu arada. Ben bu Frank skinini çok seviyorum.
Evet. Kolay.
Bak bak. Ben neyi kime açıyorum?
Oo.
Phoenix açılıyor, çok az kaldı. Sen niye açmıyorsun? Gelmedim oğlum sana. Burada olması gerekiyor. Neyse.
Baksana.
Bende de şu var bak. Nita nerede o?
O jelibonu. Nerede o?
Ben en sevdiğim karakteri seçeceğim. Sence ne?
Ne?
Bil bakalım.
Ne?
Time for a cat nap.
Bu mu?
Hı.
Bir saniye dur.
Knockout oynayalım.
Bekle.
Bakayım benim görevlerim ne? Savaş topu oynuyoruz. Başla.
Tamam dur dur. Neyse bununla oynayayım.
Senin kaç karakterin var? <laughs> Bu videoyu ben bunları kesemiyorum bir de ya.
Ya dayanamadım. <laughs> Aa, karaktere bak lan.
Phoenix var adamda bu arada, dikkat et.
Adam da Oha!
Ben ya.
Dikkat et.
Phoenix var. Oğlum Phoenix çok can götürüyor.
Dedik mi?
Öldüm öleceğim.
Allah!
Hayır, topu uzaklaştır.
Tamam. Aa!
Hayır.
Lan yes! Valla. Bu seferlik gol atacağız söyleyeyim.
Aynen.
Aynen yenge. Lan işim bitti benim.
Lan! Oğlum! Bunlar çok iyi oynuyordu. Yenemezdik zaten, doğru.
Adamlar çok iyi oynuyor lan.
Yok yenemezdik. Tek oyna de.
Lan bir saniye dur lan.
Tek oyna de.
Dur dur. Heh.
Efsane.
Oo.
Ay pardon, efsanevi zannettim.
Sen Brawl Stars'ta şey nasıl çıkardın?
Niye?
Mega kutuyu.
Mega kutum değil ki o. Özel mega kutu. Onlardan Messi çıkıyor.
Messi mi? Yok.
Ay Messi diyorum. PES'e döndüm.
Oha! Dikkat edin bak. Mortis çok kötü atıyor.
Ben öldürdüm onu.
Ben buraya bir şey çizdim.
Öldü.
Öldü mü? Oh. Bu seferlik biz gol atacağız söyleyeyim. Lan arı. Arı arı. Ben bal çok severim. Kaç. Lan kaptan.
Aldım topu.
Tom lan. Ayı saldır şuna kızım. Saldır kızım. Saldır kızım.
Aa be!
<laughs> İki de alırsak kazandık.
Evet.
Ya Veletto. Oha.
Hayır, beni içeri al.
Veletto.
Öleceğim ben. Canım çok az.
Adam beni gitti. Oo.
Senin ayın da var ya. Ne çıktı lan?
<laughs> Ne sandın? Ne sandın? Lan. Sal sal abi. Lan oğlum ben yendim lan.
Abi canı gitmiyor. Gel bana, topu bana ver. Topu bana ver. At at.
Yakala.
Attım. Gidiyorum.
Geliyor. Görüşürüz Erhan'ım. Lan oğlum.
Hayır, gol değil.
Eren.
Lan lan adam beni öldürüyor. Yardım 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 yardım. Ayı ayı şunu saldır kızım, saldır. Saldır lan.
Hayır.
Oo. Saldır.
Hayır.
Oha.
Alikan öldü.
Ya ayı. Oha öldürdüm.
Alikan topu bana ver.
Al. Yakaladım.
Thanks. Enough about you.
Ben arkandan geliyorum, merak etme. İşte. Lan bu sana saldırıyor. Gol.
Yes be.
Bu gidişle kazanacağız ha.
Tekrar oyna de.
Niye?
Tek oynayalım.
Tamam tamam dur dur. Ben daha...
Oğlum bugün ben o Finch'i alıyorum, Finch.
Ha.
Bım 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 bım. Arkadaşlar güzel çekiyor değil mi?
Ben
Şöyle yakından da alayım biraz.
evet güzel çekiyor.
Free refills on foot punch.
Ama aslında çok iyi oynuyor.
Hadi. Bu sefer bunlar biraz iyi.
Oha! Lan adamlar bana.
Kit. Adam kit.
Lan!
Kit var oğlum, kit. Kit.
Oğlum git var, bu gidişle yenileceğiz.
Sıçtık sıçtık.
Geliyor. Aa! Lan. Lan hayır hayır hayır.
Top bende. Hayır. Vur vur vur.
Hayır hayır.
Hadi. Hayır. Ne yaptın ya?
Ya öldürmeye çalışıyorum adamları.
Alikan ölü, orada ölüydün de tamam da.
Kit beni öldürdü.
Kit çok sert oynuyor.
Oğlum çok güçlü adamlar. Nasıl öldürelim? Aynı Ömer gibi ya.
Gol!
Lan arabanın yasağı olacağım. Ana! Lan git, Allah seni belanı vermesin. Git. Sevinçten ağlayacağım.
Ya oğlum çok sert oynuyorlar ha, ama yine de yeniyoruz.
Oha! Lan oynak başı değil mi? Oynak başı değil mi? Oha! Lan nasıl öldürdün adamı? Alsana.
O adam be.
Oha! Adam tek atıyor.
Adam tek atıyor.
Burada dikkat et.
Hayır.
Tamam.
Öldürün hepsini.
Lan oğlum git dur lan.
It's time for some action.
Git, Allah senin belanı vermesin git.
Hayır. Ölmüyor adam, ölmüyor.
Lan git. Oğlum neymişsin sen be?
Bu arada Kit çok güzel oynadı, alkışla.
Alkışlamıyorum ben ya. Çok kötü biri. Ben de oynamıyorum. Bir şey mi çıkalım? Efsanevi bile çıkmıyor zaten.
Hadi başla.
Oyuna başladı da. Keşke bir karakter çıksa.
Ne çıktı ki?
My foot, your face.
Hiçbir şey çıkmıyor.
It's on.
Güzel mi çıktı?
Ya hiç skinim yok. Bak tek bu var.
Hadi başla.
Tamam dur dur. Bir şuradan karakter seçeyim. Bu çok iyi.
Bir dakika.
Lan!
Şarjım bitiyor. Git çabuk şarjı al. Çabuk koş.
Koştum.
Lan o şarj mı dedi? He tamam aynen aynen. Abi çabuk tak.
Nerede lan?
Kapanıyor kapanıyor. Kapandı.
Kapandı. Şurada 2 dakika.
Oğlum hızlı taksaydın keşke.
Takmadım. Lan.
Lan taksana onu bile.
<laughs>
Hadi çabuk aç. Dokun dokun ona böyle, böyle dokun.
Lan oğlum şarjı bitmiş. Nasıl oynayacağım? Neyse ben oynamayayım. Seni izleyeyim.
Başlayalım mı? Tamam ben kendim başlıyorum o zaman.
Başla sen. Beni o 2 dakika oyundan at. Hadi başla. Bakalım iyi oynayabilecek misin? Hala kayıtta mısın?
Hı hı. Bence kapatalım birazdan.
Biraz oyuncaklarla oynayalım.
Yok kapatacağım şimdi. Sıkıldım ben bu tabletten oynamaktan.
Ben oyuncaklarla oynayacağım.
Şimdi mi?
Yok seninle oynamak istiyorum. Ya boyama yapacağım ya seninle oynayacağım.
Boyama.
Ha?
Boyama abi boyama. Ben telefon yapacağım yine o pamuktan.
Ya pamuktan telefon mu yapacağım?
Hani yaptırmıştım ya.
Ha. Aa, Legolarla Minecraft oynayalım.
Hayır. Hayır ya bir dur ya.
Kim gol atacak?
Ha, daha kimse atmadı ya bekle.
Evet.
Mesela siz çıktın.
Tek kim gol atacak? Lan top şurada alamaz.
Ha, aldım.
Adamlar çok güçlü. Görüşürüz.
Ben dayı gol. O nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol?
It's time for
Hem seni öldürüyorlardı hem de gol atıyor. Çabuk çabuk şurada.
Ben çekiyorum mu? Güzel çekiyor mu diye baktım da.
Ha, tamam güzel.
Hayır hayır hayır.
Adamlar. Oğlum öleceksin.
Adam atom bombası yolladı.
Atom bombası mı? Saat bitiyor. Hangisi sensin?
Hayır. Ben burada duruyorum. Top bana gelmesin. Geçebilirim. Hepsini öldürürüm. Gelsinler. Babalarına gelsinler ulan. Babaların. Hayır.
How do I look?
Oğlum adamlarda kit yok.
Yok. Birisi ulti mi bastı lan?
Ultini mi sikiyoruz lan?
The adversary.
Ben bundan korkuyorum, gelmesin ya.
Olamaz, çok az süremiz kaldı. Vallahi gol atmaya çalışıyorlar Kerem. Sağ ol abi.
Kaçtım.
Lan meteorlar geliyor. Oha.
Kazandık.
Bunlar.
1-0.
Hayır hayır, biz biriz ya, kazandık. Artık çıkalım mı? Video kayıtından çıkalım. Bence.
Bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet.
Kapat kapat. Bay bay.
Kapat.